Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün insanların kasasını patlatacağız. Arkadaşlar siz benim ismimi biliyorsunuzdur. O yüzden ismimi siliyorum. Elif'in evine girmeden önce size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın ev kuruyorsunuz diyelim. Hani burada gidiyor ya. Ee, burada Home Camps var. Ona tıkladığınızda eviniz hala duruyor. Ama siz arayabiliyorsunuz. Deneyebilirsiniz bunu. Şimdi, e, ben şu an kapatacağım ama evimi. Bana da bunu Nil'de gösterdi. Tamam, gördüğüm gibi kapı kapalı zaten. Hemen gidelim. Aa, çıkalım, çabuk olalım. Arkadaşlar ilk numaramız on bir numara arkadaşlar.